Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size motif nasıl dikilir onu göstereceğim. Aslında orijinal bir bilgim yok bu dikim hakkında. Tamamen kendi fikrim, düşüncem. Hani böyle kolayıma geldi, böyle diktim, öğrendim. Onu göstereyim size. Böyle güzel bir motifimiz var yine. Bu motifi anlatacağım en kısa zamanda arkadaşlar. Buna çok istek var. Böyle arkası da tertemiz. Çok güzel bir motif. Bunun dikimini anlatacağım şimdi. Şöyle önce iğneliyorum iki taraftan. Sabitliyorum. Tek taraftan iğne yapmayın arkadaşlar. İlla sağa sola kayıyor. İki tane iğne olsun. Önce böyle sabitliyorum. Sonra dikime geçebiliriz. Hemen şöyle. Dediğim gibi orijinal bir bilgim yok bu konu hakkında. Nasıl dikiliyor, belki daha kolayı, daha orijinal tarifi vardır. Düz dikiş yapıyorum ben. Önce şöyle ipi sabitleyelim. Çiçeğin en kenarından. Şöyle arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafaya batalım. Yani çok önemli bir püf noktası yok. Normal düz dikiş. Yalnız çiçeğin ön tarafından ip nereden çıktıysa hemen yanındaki, yani uzağa batarsanız ip belli olur. Hemen yanındaki zürafaya batalım ki ip hiç belli olmasın. Tekrar çıkarıyoruz. Bu taraftan mesela birinci değil de ikinci zürafaya batabiliriz. Hani arka taraf belli değil. Ama ön taraftan hemen yanındaki olmalı. Ben yine ama tek tek gidiyorum, önden de arkadan da. Şöyle arkadaşlar yine. Böyle bir önden bir arkadan düz dikiş şeklinde. Şöyle.
Yani normal dikiş böyle. Çok soran olmuş hani bir püf noktası mı, değişik bir dikiş şekli mi var diye. Yok, normal düz dikiş. Çiçeğin ön tarafı nasıl güzelse, düzenliyse arkası da öyle olmalı arkadaşlar. Böyle iplikler olsun, işçilik olsun. Böyle arkadaşlar. Benim dikişim bu şekilde. Belki daha farklı bir yöntemi vardır ama kendimce ben bunu ürettim. Hemen sabitleyelim bunu. Şu iğneyi de çıkarayım. Bunu kesip hemen yakalım uçlarını. Böyle arkadaşlar. Dikimimiz önden hiç belli olmuyor. Şöyle açayım.
Yapraklar altta kalmış. Böyle. Bunlar da aynı şekil böyle dikilecek. Modelimiz böyle. Görüşmek üzere arkadaşlar.